Evinde fenalaşan 80 yaşındaki kadın ambulansla hastaneye kaldırıldı. Tedavisinin ardından taburcu edildi. Ailesi çok kilolu ve hasta olduğu için eve giderken de ambulans talep etti. Bu talepleri kabul edilmeyince yaşlı kadın evine sedyeyle taşındı.
Hastaneden ambulansla geri gönderilmeyen hastanın durumu.
Hasta ve yatalak kadını taburcu eden hastane ambulans vermeyince ailesi sedyeyi sokak aralarında ittirerek eve taşımak zorunda kaldı.
Sedyeyle eve götürülüyor Selçuk sokaklarında.
80 yaşındaki yatalak hasta Gülsel Mert evde fenalaştı. Ailesi hemen 112'yi aradı. Aşırı kilolu hastayı iki görevli ve yeğeni güçlükle ambulansa taşıdı. Aynı zamanda Alzheimer hastası olan Mert, Selçuk Devlet Hastanesi'ndeki tedavisi tamamlanınca taburcu edildi. Ailesi yaşlı kadını eve götürebilmek için tekrar ambulans talep etti. Ancak hastane bunu kabul etmedi. Yatalak ve aşırı kilolu olan yaşlı kadın taksiye de bindirilemedi.
Hastaneden ambulansla geri gönderilmeyen hastanın durumu.
Son çare olarak Gülsel Mert'i yattığı sedyeyle hastaneden çıkardılar. Onu sokaklarda sedyeyle işte böyle taşıdılar.
Sedyeyle eve götürülüyor Selçuk sokaklarında.
Hasta kadını soğuk havada üzerinde sadece bir battaniyeyle eve kadar getirdiler. 15 dakika boyunca sedye ettirmek zorunda kalan aile hastanenin sorumsuzluğuna isyan etti.
Hastaneden ambulansla geri gönderilmeyen hastanın durumu.